Günlük vaka sayısının elli bine ulaşmasının ardından oyuncu Kerem Bürsin, çektiği video ile kafelere gidenlere ateş püskürdü. Bürsin'in bu çıkışı hayranlarını ikiye böldü. Sen Çal Kapımı dizisinin Serkan'ı Kerem Bürsin, set arasında çektiği video ile gündeme geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Bürsin, o kafelere gidiyorsunuz ya maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya salaksınız.
Mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani
Ailelerinizi, insanları bir düşünün, ifadelerini kullandı. Yakışıklı oyuncunun bu çıkışı sevenlerini ikiye böldü. Twitter'da, haddini bil Kerem Bürsin, etiketi bir anda gündem oldu. Bürsin'e destek veren takipçileri de oldu. Öte yandan başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yer aldığı, Sen Çal Kapımı, dizisinin sezon finali yapacağı ortaya çıktı. İki aylık bir aranın ardından dizi yaz ayında tekrar ekrana dönüş yapacak. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.